Vakit tamam, hazır mıyız? Kocaeli tüm bayrakları görebilir miyiz? İşte ömrünü milletine hizmet için adayan Anadolu'nun yiğit evladı, kahraman milletimizin cesur yürekli Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Kocaeli'nin saygıdeğer güzel insanları, Gölcük'ün saygıdeğer güzel insanları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum ve bu anlamlı buluşmada hamdolsun bu muhteşem güzel hastanemizi tüm Gölcük'ün, Kocaeli'nin inşallah emrine amade kılıyoruz. Tabii buradan Gölcük'le birlikte Kocaeli'mizin tüm ilçelerine, tüm mahallelerine selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bugün Kocaeli'nde gerçekten dolu dolu bir gün geçiriyoruz. Gençler maşallah.
Önce yirmi birinci İmam Hatipliler Kurultayı'nda gençlerimizle buluştuk. Muhabbetin ve kardeşliğin hakim olduğu muhteşem bir atmosferde yüreği ülkesi ve milleti için çarpan gençlerimizle bir araya geldik. Vatanına, milletine, davasına, inanç değerlerine bağlı Türkiye'nin aydınlık yarınlarının güvencesi olan tüm gençlerimizle iftihar ediyoruz. Rabbim bizlere böylesi gençlerin eksikliğini yaşatmasın diyorum. Şimdi de siz Gölcüklü kardeşlerimizle beraberiz. Öncelikle bundan yirmi beş sene evvel on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle yad ediyorum. Merkez üssü Gölcük olan depremin üzerinden yirmi beş yıl geçse de acısı halen tazedir. altı Şubat asrın felaketiyle gördük ki depreme hazırlık Türkiye için bir beka meselesidir. Hükümet olarak bunun gereğini yerine getiriyoruz. Milletimizin bir daha benzer acılar yaşamaması adına devletimizin tüm imkanlarını seferber etmiş durumdayız. Rabbim bizleri her türlü afetten muhafaza eylesin. Kardeşlerim, ben de sizin yanınızdayım. Bu vesileyle sizlere ve Kocaeli halkına şükran borcumu ödemek istiyorum. Kocaeli'ye otuz bir Mart seçimlerinden iki gün evvel gelmiş son mitinglerimizden birini burada sizlerle yapmıştık. Kocaeli'nden tercihini gerçek belediyecilikten, eser ve hizmet siyasetinden yana kullanmasını istemiştik. Kocaelili ve Gölcüklü kardeşlerim yine bizi mahcup etmedi. Durmak yok, yola devam diyen tüm Kocaelili ve Gölcüklü vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugüne kadar dualarınızla, desteğinizle daima yanımızda oldunuz. Biz de Kocaeli ve Gölcük için aşkla koştuk, büyük bir tutkuyla çalıştık. Kocaeli'yi geliştirmek, büyütmek, kalkındırmak için kamu yatırımları, belediye yatırımları, özel sektör yatırımlarıyla her türlü desteği veriyoruz. Kamu olarak Kocaeli'ne yaptığımız yatırımların güncel tutarı üç yüz elli milyar lirayı buluyor.
Sadece Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın yatırımlarının toplam değeri yetmiş sekiz milyar lirayı aşıyor. Altyapıdan üst yapıya, kentsel dönüşümden sosyal konut projelerine kadar çok farklı alanlarda yirmi dört milyar liralık projelerimiz devam ediyor. Ulaştırmada eş zamanlı olarak pek çok projeyi hayata geçiriyoruz.